Beat by Macro Beats ve ben Asi Stayla. 2012 Gaziantep Rap Time. Anlamsız Duygular Records. Gel benim ol. Belki yarın geç olur. Gel benim ol. Belki sonum toprak olur. Gel benim ol. Belki ömrüm son bulur. Sen benim olursan benim ömrüm bir kat daha uzun olur. Ölüm dediğin nedir ki? Ben senin için yaşamayı göze aldım.
Gel benim ol,
Belki yarın geç olur.
Gel benim ol,
Belki ömrüm son bulur.
Gel sonum ol,
Belki duygum yok olur. Varsın ölüm senden olsun, ben yaşayan ölüydüm. Duygularım kördüğümdü, yoktu belki bir dünüm.
Gel benim ol, bırakma.
Gel benimle kal desem de gel benimle ol desem. Beni gözlerindi belki mest eden ve felç eden. Gözlerimden uzaktaydın ama gönülden asla. Ayrılığın korkusuydu genç yaşımda travma. Duygularım duygusuzca doldu gözüm bir anda. Hatırlarım birkaç bir şey pencereden bakınca. Şimdilerde bir yağmur, gel güneşim olsana. Gökyüzünde bir bulut ve kayıplarda ay baba. Bir umudum vardı benim, yenik düştüm aşkına. Bugün söndü ışıklar, bir mum yaktım yarına. Ağlıyordum her gecemde, yalan yoktu mağdurum. Ben senin gözünde belki gereksiz bir çocuktum. Ayrılığın şarkısıydım, karışma dur yorgunum. Bir mum yaktım aşkımıza, bir dilekti tuttum. Dur, sorma bana bugün neden durgunum. Sen benim gözümde kızım, alt yazılı bir vurgusun. O pencere boştu, ben hayalinle avundum. Ellerinle tutarsam yok olurdum, razıyım. Varsın ölüm senden olsun, hayatta zor durmuşum. Ellerini uzat bana, yarın bana geç olsun.
Gel
Sen üzülme ey canım, ben ikimizin yerine de beklerim.
Gel benim,
Belki bir gün buluşuruz, belki bir gün kavuşuruz.
Gel sonum,
Kalp kalbe karşı derler. Gözler kalbin aynasıdır. Onlar yalan söylemezler asla. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Bir engel var aşkımıza. Şimdilerde bir yağmur, gel güneşim olsana. Gökyüzünde bir bulut ve kayıplarda bugün ay baba. Bir umudum vardı benim, yenik düştüm aşkına. Bugün söndü ışıklar, bir mum yaktım yarına. İkimizin yerine bir mum yaktım yarına.